Hani bu yalanla gerçeğin bir hikayesi vardır. Yalan gerçeğe kandırmış demiş. Şurada çok güzel bir havuz var. Gel demiş şuraya gir. Bir çeşme var, bir kuyu var demiş. Oraya gir bir yıkan demiş. Tabii bu da onun sözüne kanarak gidiyor, giyiyor suya ama suya gittikten sonra bir çıkıyor ki elbiseler ortada yok. Yalan bunun elbiselerini giymiş, toplumun arasında dolaşıyor. Toplumun arasında yalan gerçeğin elbisesiyle bir şeyler anlatıyor. Ama anlattığı sözden 99 doğru ama işte bir tanesi yalan. Yani 100 sözünden birisi yalan.
Evet.
Ama gerçeklik ne yapmış? Gerçeklik bakmış ki toplum kendisine artık inanmıyor. O da kendi bütün çıplaklığını halka göstermiş. Ve o bütün çıplaklığını gösterdiği için toplum ayıplamış ama hakikati görenler de bilmiş ki aslında gerçek budur.
Hakikat.
İşte bazen gerçekliği biz bu şekilde anlatmamız gerekiyor.
Evet.
Bazen belki insanın kulağına hoş gelmeyebilir. Ama bu minvalde de bazen bunu anlatmak gerekiyor ki insanlar bazı şeyleri fark edebilsinler. Yapmaya çalıştığımızda bazen de bu. İşte bunu bazen kinaye ile, bazen yarı şaka yoluyla, bazen işte ama bunu yaparken tabii ki kaynaklarıyla beraber yapıyoruz.
Tamam. Eyvallah.
Önemli olan da bu.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah.
Hak razı olsun pirim. İyi ki varsınız. İyi ki bu hizmetleri yürüyorsunuz ki sizin sayenizde bizler birçok genç canımız da bundan faydalanıyor. En azından yol erken babında da doğru bir çizgide ilerlemek için elinde kaynak, delil ve doğru bir bilgiye sahip olmuş oluyor. Hak razı olsun pirim.
Eyvallah.